Tamam.
Merhaba Ayhan Bey. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, Ayhan Bey, öncelikle Kadıköy hakkında seninle bilgi danışmanlığı yapacağız.
Buyurun.
Ee, Kadıköy hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kadıköy hakkında
Biraz sesli konuşursak mikrofon biraz şey yapamıyor, biliyor musunuz Ayhan Bey? Lütfen.
Kadıköy hakkında ne düşünüyorsun? Kadıköy hakkında düşünüyorum tek kelime. Aydın olsun.
Evet Ayhan Bey.
Medeni ve çağdaş, sunmamızı insan sever. Burayı. Düşüncemiz bu. Eğer ki biz bu imkanları sağlarsak, bu halkımızı aydınlatırsak bu konuda, eğitirsek, ne mutlu bize. Yapacağımız iş bundan ibaret. Başka.
Evet Ayhan Bey, işte bu ülke sizin gibi insanlara, hani sizin gibi insanlar üretiyor ama bu insanlar piyasaya çıkmıyor Ayhan Bey.
Evet. Hı. Hı.
Hadi sus hadi. Sus hadi ben şimdi
Ama ne bileyim çıkmıyor, çık, çıkmak için de bir itici sebepler olmaz lazım.
Elini,
Durup dururken
Evet.
elini çek.
insanlar kendi kendisini şey yapmaz.
İndir, elini indir.
Evet. Yani buyurun.
Ayhan Bey, aşk konusunda ne düşünüyorsunuz?
Aşk yaşamak mı?
Peki yaşamak lazım da şimdiki gençleri görüyoruz. Ayhan Bey, aşkı nerelere saptırıyorlar?
Kişiye bağlı. Yani aşkı yüreğinde yaşayan kişi yüreğine yazılsa ki yazılsa o onun iki kişi arasında başlar, iki kişinin arasında biter. Beş başka olmaz.
Evet Ayhan Bey.
Bunlar gerçek değil.
Anladım Ayhan Bey.
Hı. Buyurun.
Bu sene seçimlerde belediye başkanı adayını koy- koymayı düşünüyormuşsunuz. Öyle duyduk gazetelerde falan.
Evet.
Bu konu hakkında ne söylemek istiyorsunuz?
E, halkımıza kalmış. Eğer ne bulursa biz aday yaparız.
Peki hani bu Kadıköy Belediyesi'ne yapmak istediklerini söyler misiniz?
Gerektiğinde yapmak istedikleri. Kadıköy'ün şu anda eksik olan bir şeysini bana gösterin. Eksik olan geri kalanını da tamamlarım.
Ama Ayhan Bey şimdi siz adaylığınızı koyuyorsunuz.
Evet.
Eksikleri görmeniz lazım.
Adaylı.
Sizin görmeniz lazım yani.
Şimdi siyaset yüzde altmış dokuz kelimesi yalandır. E, yalan söylemek ise bizim işimize gelmeyecek değil. Ama ben en, en basitini söyleyeyim. Verin bana oyunuzu, göresiniz halini.
Nasıl yani? Sen şimdi ne demek istiyorsun Ayhan Bey?
Ne demek istediğimi anlattım da. Şimdi doğru söyleyip de doğrusu da doğrudur. E şimdi adam diyor ki ben belediye başkanı adayı oldum bakın. Kime şunu yapacağım, bunu yapacağım. Verin oyunuzu, icraatınızda görürsünüz kendinizi.
Ee, anladım Ayhan Bey. Vallahi Ayhan abi.
Hocam mesela.
Adamı indirirler.
O indirecek adam da biraz daha kilosu benden daha fazla olmaz. Aha, ben olmaz.
Adamın kafasının üstüne motosikletle giderim Ayhan abi.
Ver adam.
Bana öyle dekor yapmayacağım.
Sesler.
Hadi kalk hadi ya. Bak Ayhan abi, akıllı ol.
Nasıl?
Akıllı ol bak. Otur yerine, yerine otur. Yerine otur.
Öyle adam gibi. Karın yıldır lan, amca kaldı. <laughs> Eğlence yok.
Bak Ayhan abi, benden büyüksün.
Ha, dur. Ben sana.
Sana karşı saygım sonsuz. Anladın mı beni?
Hadi uzatmalar oynuyoruz.
E, tamam, bitti.
Bitmedi, bir şey bitmedi, daha yeni başlıyor.
Hatta öteki, hadi kardeşim siz yürü, öteki.